Zehra'nın gözleri sabahın ilk ışıklarında daldığı hayallerden sıyrıldı. Kalbindeki ağırlık, geceden kalma bir sessizlik gibi üzerine çökmüştü. Nehir kıyısında otururken düşünceleri, akıntıyla yarışan bir telaş içindeydi. Rüzgar saçlarını savuruyor, geçmişin kırık anılarını önüne seriyordu. Artık eski Zehra yoktu, kalbindeki fırtına, sessiz bir kararlılığa dönüşmüştü. Gözlerinde kararlı bir parıltı belirdi. Adımlarını yere daha sağlam basıyor, artık gölgelerin arkasında saklanmıyordu. İçindeki acı, ona artık yük değil, güç veriyordu. Aynaya baktığında, karşısında duran kadında yepyeni bir ışık vardı. İçten içe yanmış ama küllerinden doğmuştu. Evdeki sessizlik bu kez huzur vericiydi. Annesinin sessiz bakışı, onun ne kadar değiştiğini anlatıyordu. Bir zamanlar korkularıyla savaşan Zehra, şimdi kendi içindeki zaferin adımlarını atıyordu. Mutfağa geçti, elleriyle çayı demledi, sanki her hareketiyle kendine bir gelecek inşa ediyordu. Telefon çaldı. Arayan sürprizdi, uzun zamandır haber almadığı biri. Konuşmalar kısa sürdü ama bıraktığı etki derindi. Kalbinin bir köşesinde hala umut taşıyan bir parça olduğunu fark etti. Her şey bitti sanırken, hayat yeniden nefes almaya başlıyordu. Sokaklar, Zehra'nın ayak izlerini tanıyordu artık. Gülümsediği her çocuk, umut dolu bir hikayeye dönüşüyordu. İnsanlar onun yanından geçerken hissettikleri o sıcaklık, Zehra'nın artık bir iz bıraktığını gösteriyordu. Varoluşu, sessiz bir direnişe dönüşmüştü. Bir gün okulun önünden geçerken içeriden gelen kahkahalar dikkatini çekti. İçeri girdi, çocukların enerjisi ona ilham oldu. Öğretmenin ona yönelttiği, "Yardım eder misin?" sorusu, kaderin yeni bir kapısıydı. Başını salladı, hiç düşünmeden. İlk defa bir sınıfta, onlarca çocuğun gözlerine bakarken içi umutla doldu. Hayatın ona yaptığı haksızlıklara rağmen, bu küçük yüreklerde sevgiyle var olabilirdi. Tahtaya adını yazarken, kalbi sessizce, "Hazırım," diyordu. Eve döndüğünde annesi onu kapıda karşıladı. Gözleri dolmuştu ama bu kez ağlamıyordu. Sadece gurur vardı bakışlarında. Zehra, annesinin ellerini tuttu. Hiçbir kelimeye gerek yoktu. Sessizlik bile artık bağlayıcıydı aralarında. Geceleri yatağına uzandığında içinden geçen dua, artık bir sığınma değil, şükran dolu bir mırıltıydı.
Kendine verdiği her söz, kalbine kazınmıştı. Bir daha geri adım atmayacaktı. Sabahları uyandığında yüzüne düşen güneş, onun için bir işaretti. Her yeni gün, içindeki ışığı biraz daha büyütüyordu. Geçmişin karanlığı ardında kalmıştı. Zehra, şimdi geleceğin adımlarını atan bir kadındı. Komşu kadınla kısa bir sohbet bile ona ilham veriyordu artık. Herkes onun dönüşümünü fark etmişti. Fısıltılar değil, saygı konuşuluyordu artık ardında. Onun hikayesi sessiz bir devrimin anlatısıydı. Bir parkta otururken karşısına çıkan küçük kız çocuğu, ona yaklaşıp, "Güzel gülüyorsunuz," dedi. Zehra sadece gülümsedi. Belki de hayat bu kadar basitti. İçindeki ışığı fark eden bir çocuğun sözüyle tamamlanıyordu her şey. Artık yalnızlık bir korku değil, bir tercih olmuştu. Sessizlik içinde huzuru bulmuş, kendiyle barışmıştı. Geçmişi affetmiş, geleceği kucaklamıştı. Zehra, hayata karşı dimdik duran bir dağ gibiydi. Yolda yürürken karşılaştığı tanıdık bir yüz, ona geçmişi hatırlattı. Ama bu kez göz göze geldiklerinde, içinde bir öfke değil, sadece anlayış vardı. Herkes kendi savaşını veriyordu. Zehra da kendi savaşını kazanmıştı. Bir kahve dükkanında otururken yazmaya başladı. Her kelimesi bir yara izi gibiydi ama aynı zamanda bir iyileşme notasıydı. Hikayesini yazmak, kendini yeniden yaratmak demekti. Her harfte biraz daha güçleniyordu. Gün batımına doğru deniz kenarına yürüdü. Ufuk çizgisine baktı. Bir zamanlar korktuğu her şey şimdi çok uzaktaydı. İçindeki fırtına dinmiş, yerini huzura bırakmıştı. Ve o an, hayatının gerçekten başladığını hissetti. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ama bu, kötü bir şey değildi. Aksine, Zehra artık kendi hikayesinin kahramanıydı. Yaralarıyla, hatalarıyla, acılarıyla ve tüm cesaretiyle, hayatına dokunan herkes, onun ışığında bir parça buluyordu. Ve gece çökerken, Zehra gökyüzüne baktı. Yıldızlar göz kırpıyor gibiydi. Belki de evren, onun gücünü alkışlıyordu. İçinden geçen tek cümle ise şuydu: ben artık tamamım.